Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek hemen açacağım. Fincanı sizleri bekletmeyeceğim. Bakalım neler var falımızda. Evet, bir şeyler dağılıp çözülüp yeniden birleşiyor. Sanki böyle havada birkaç farklı bulut varmış gibi düşünün. O bulutların hepsi dağılıp farklı bulutlar oluşturuyor. Burada bazı parçalar diğerine geçiyor. Oradaki parçalar ona geçiyor. Yani bir şeyler el değiştirecek. Herkes elindekini bırakacak. Sonra herkes tekrar bir şeyler kapacak oradan. Ve senin elindeki ötekine geçmiş olacak, öbüründeki berikine geçmiş olacak. Tabii hepsi değil, bütünüyle değil yani. Kucağınızda bir sürü şey varsa bunlardan birkaçı değişmiş olacak herkes arasında. Böyle bir durum hayatınızda vuku bulacak. Bu böyle kişisel özelliklerle ilgili olabilir, sahip olduğunuz şeylerle ilgili olabilir, yapmakla yükümlü olduğunuz sorumluluklarla ilgili olabilir. Görevler değişir, görev tanımları değişir. Kimininki genişletilir, kimininki daraltılır, kimine bazı şeyler eklenirken bazı şeyler de çıkartılır bir taraftan. Hacim aynı kalır ama nitelik değişir. Böyle bir şeyler yani. Yeniden dengeye geleceksiniz ama o gelesiye kadar geçen süre içindesiniz. Şu anda yani o bulutların dağıldığı, iç içe geçtiği ve yeniden yapılanma aşaması. Yani dolayısıyla bir belirsizlik hakim. Yani böyle bir süreçtesiniz. O yüzden siste yürümek gibi, yani neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Neyin size ait, neyi yapıp neyi yapmamanız gerektiğini bilmiyorsunuz belki. Böyle bir süreç, karmaşa, kaos sürecinden geçiyorsunuz ama bu arada dediğim gibi her şey tekrar yerli yerine oturacak, yeniden yapılandığında çok daha güzel bir ortam olacak sizin için. Yani burada siz rahatlamış olacaksınız düzen yeniden kurulduğunda, ama biraz daha sabır. Şu an o dediğim gibi toz duman kalkmış gibi görünse de hayatınızda, ama bir süre sonra onlar dibe çöktüğünde, sular durulduğunda her şey sizin için daha iyi olacak. Evet, sizi takip eden bir insan var. Yani bir dedektif görünüyor arkanızda. Tam olarak o dedektif tiplemesi vardır ya. Böyle bir tip. Siyahlar giyinmiş, siyah gözlük takmış, işte böyle kendini kamufle etmiş, bir şeylerin arkasına saklanmış, kenardan kıyıdan baka baka arkanızdan gelen bir insan. Dolayısıyla tamamen kendini saklayarak, kendini göstermeyerek, büyük bir gizlilik içinde ama sizin en ufak hareketinizi dahi izleyen bir insan var. Neden izliyor, ne için, hani amacı nedir, bir başkası için mi izliyor, kendisi mi izliyor? Buralar meçhul, buraları bilmiyorum ama bir dedektif arkanızda sizi Dediğim gibi en ufak bir hareketinizi bile kendini belli etmeden izleyen bir kişi var. Aklınıza gelen kişi değil. Bu kişi kendini çünkü kamufle etmiş yani. Gerçek bir dedektif sizi takip ettiğinde takip edildiğinizi anlamazsınız. O yüzden aklınıza gelen kişi değil. Evet, çok büyük bir lale var. Bolluk bereket, yani siz de görebilirsiniz zaten, bakın kadeh gibi çıkmış böyle. Alt tarafı bakın soğanı bile, yani şu kök kısmı ve bembeyaz çıkmış. Hani bu kadar güzel çizilebilir ancak yani bakar mısınız? Ve bir el tutuyor bu laleyi. Yani bakın şöyle tıpkı kadeh tutar gibi işte bir el de var altında. Yani laleyi tutmuşsunuz. Lale bolluk, bereket, neşe, sefahat, böyle bir sürü güzel şeyle ilişkili, aşkla da ilişkili. Aklınıza gelen iyi, pozitif ne varsa hepsini kendi bünyesinde toplayan bir şey aslında. Lale güzel bir sembol yani. Ve bembeyaz bir laleyi elinizde tutuyorsunuz. Dolayısıyla ne istiyorsunuz? Hani bu bazılarınız için gerçekten bolluk bereket olabilir. Bazılarınız için aşkla ilgili olabilir. Bazılarınız için hepsi olabilir. Hepsini bir arada. Hani bir paket program gibi. Böyle bir şeyi siz elinize tutup sahip olacaksınız. Böyle bir fırsatı ele geçireceksiniz. Böyle bir döneme, lale devrinize yani giriyorsunuz kısacası. Elinizde lale var. Hiç böyle ötesini berisini şöyle böyle diye aslında detaylandırmaya gerek yok. Evet, böyle bir garip bir araç var. Farz edin ki bir makas ya da bir delgeç, ama evet delgeç daha doğru bir şey oldu. Hani yuvarlak delik açar ya kağıda bastığınız zaman. İşte o yuvarlakların yuvarlak değil de zikzaklı falan olduğunu düşünün. Belli bir şekilli olduğunu düşünün. Şimdi böyle bir tuhaf bir araç var. Bu bir delgeç değil, bir makas da değil ama bu tip bir araç. Yani bastığı yerde kendisinin izini bırakan, geçtiği yerde izini bırakan türden bir araç. Dolayısıyla ister delgeç olsun, ister makas olsun, kestiği yeri zikzaklı, deldiği yeri zikzaklı, kendine has bir üslupla deldiğini düşünün yani. Böyle değişik bir araç var. Kendine has bir imzası olan ve başkalarının kendisine benzeyen araçların onu yapamayacağı bir tarzı var. Yani o makas gibi hani düzelteyim derseniz arkasından başka makasla düzeltemezsiniz onun kestiği yeri. Bozarsınız, dokusuna zarar verirsiniz. O delgeç eksik delmiş, yanına bir delik daha açayım, başka bir delgeçle yapamazsınız. Yine onunla yapmanız lazım. Şimdi böyle bir şey var hayatınızda sizin. Aynı aracı bulmanız gereken bir durum. Nedir bilmiyorum. Gerçekten nedir bilmiyorum ama siz biliyorsunuz ne olduğunu. Ya da bileceksiniz yani, düşünürseniz aklınıza gelecek. Kendisiyle ancak Tekrar devam edebileceğiniz birisi. Başkasıyla olmaz. Onunla olacak yani. O zikzak hani başkasında yok. O özel bir araçtı. Onun kendine has bir ucu, şekli, yöntemi, bir yoğurt yiyişi vardı yani. Anca yine onunla devam edebilirim dediğiniz birisi. Bu Allah söyletti birisi dedim. Belki de bir şeydi yani ama demek ki birisiymiş. Böyle bir şey. Tekrar bununla ilgili bir fırsat geçecek elinize. Yani onu tekrar aramaya koyulacaksınız. Onu tekrar nasıl elde edeceğinizi belki başka bir araca hani aynı ucu, aynı zikzaklı ucu, anlatabildim mi? Çünkü ancak onunla başlanmış, onunla devam edilebilir ya kesmeye veya delmeye. Aynısını yapacaksınız o aracın. Hani böyle bir şeyin arayışına giriyorsunuz ve ulaşacaksınız. Yani aramaya başladıktan bir süre sonra da ulaşacaksınız ve böylece yarım kalan ama çok güzel ve kendine has bir dokusu olan talihsizlikle yarım kalmış bir şeyi devam ettirme fırsatına da ulaşacaksınız. İki tane zirveniz var. Biri küçük, biri büyük. İki tane dağ gibi birbirine yakın. Ama bunlar dağ değil. Yani burada dağ olarak çıkmış ama bunlar sizin başarılarınız. Bir küçük zirve yaşamışsınız. Şimdi bir büyük zirve, daha büyük bir hedef koyuyorsunuz ve onu da başaracaksınız. Yakın zamanda neyi başardınız? Böyle bir belki ufak bir takdir, bir ödül, bir karşılığında bir şey kazanmışsınız yani bu başarınızın. Ve şimdi onun daha büyüğünü, aynı şeyin daha büyüğünü kazanacaksınız. Daha büyük bir başarı elde ederek. Evet, bir resmi haberiniz var. Bu resmi haber 5 tane kolun ortasında duruyor. 5 tane kolu birleştiriyor. Böyle bir yıldızın ortası gibi düşünün yani. 5 kollu bir yıldızın ortası gibi düşünün. Resmi bir haber var orada. Dolayısıyla 5 ayrı yöne, 5 ayrı konuda ya da 5 ayrı insana etki edecek türden bir haber bu. Sizin beklediğiniz bir mahkeme haberi olabilir, bir diploma, bir ehliyet, neyse yani resmi işte konsolosluktan alacağınız bir haber, hepsi olabilir. Ama dediğim gibi bu haber belki mesela bütün ailenizi ilgilendiriyor. 5 kişilik bir ailesiniz ya da işte 5 aylık bir süreç boyunca sizi etkileyecek, 5 ay boyunca yapacağınız işlere etkisi olacak gibi düşünebilirsiniz. 5 kol ama özellikle 5 ayrı yöne gitmesi, yani gerçek bir yıldız gibi böyle eşit dağılım, yani farklı yönlere gitmesi bence aynı şeyleri kapsamıyor. Hani böyle 5 ay boyunca etkileyecek bir şey değil de 5 kişiyi, hani 5 yönü, 5 konuyu birbirinden farklı ve mesafesi aralarında belli bir mesafe olan 5 yere ayrılıyor ve etki ediyor.
O harfi, S harfi, bir de F harfi. Ordu, Samsun, Fatsa. Hepsini Karadeniz'den <laughs> verdim. O, S, F harfleri çıkmış. Bunlar belli bir sıralı çıkmış. Bir yer adı, bir kişi adı, bir kurum adı olabilir. Ve güzel aydınlık çıkmış. Uzun dönem sürecek bir şeyin başlangıcı, ilk adımı olarak çıkmış. Yani bu bir insansa da, bu bir kurumsa da, kuruluşsa da buradan güzel bir şey gelecek. Yani güzel bir şey olacak burayla ilgili ve bu uzun dönem sürecek bu güzellik. Bir soru işaretiniz var. Bu soru işareti bir süredir aklınızda taşıdığınız bir soru işareti. Ama yani bir cevabını bulamamışsınız ama aklınızın bir köşesindeymiş. Bir süredir onu taşıyormuşsunuz. İki vakte kadar bunun cevabıyla karşılaşacaksınız. Yolunuzun üstünde karşınıza çıkacak bunun cevabı. Yani hakikaten böyle hani aramazken zaten çünkü zihninizde siz onu taşıyorsunuz o soru işaretini, hani ekstra bir şey yapmıyorsunuz onu cevaplamak için. Sadece soru işareti olarak zihninizde tutuyorsunuz ve bunu tuttuğunuz için belki de lap diye karşınıza çıkacak, yolunuza düşecek cevabı öğrenmiş olacaksınız iki vakte kadar. Bir hortum var, büyük bir hortum, bir girdap şeklinde çıkıyor ve giderek yükseliyor. Yani bir anda çıkacak ve bir anda kuvvetli bir şekilde bir sürü şeyi kendine katıp böyle yükselerek şey yapacak. Bir sürü şeyi götürecek yani. Bir hortum var. Tabii hani böyle gerçekten hortum, hani <laughs> Allah korusun öyle bir şey demeyelim de hayatınızda bir kuvvetli bir etkinin sizin dışınızda bir anda başladığını ve bir anda bir sürü şeyi kapabilecek. Sizden iyi de kötü de ama yani evet burada hani kötü şeyleri de götürecek. Sadece güzel şeyleri kapmayacak ki. Ve çevirip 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 hepsini atacak. Attığında belki de bir daha ulaşamayacaksınız onun sizden aldıklarına. Yani böyle bir hızlı etki eden hayatınızı dönüştürecek, hayatınızdan bir şeyleri koparıp götürecek bir dönem başlıyor. Böyle bir rüzgar. Bu rüzgar neyle olur bilemiyorum. Yani yaşayacağınız bir olay, bir durum, belki bir taşınma, belki bir iş değişikliği, herhangi bir şey olabilir. O değişimin, o ani değişimin kuvvetli rüzgarıyla belki ani bir hastalık bilemiyoruz ama bir sürü şeyi kapıp götürecek sizden ve bunlar arasında hani diyorum ya kötüyü de götürecek, iyi de, bunları sizin seçme şeyiniz yok. Yani o rüzgar bittiğinde siz ancak anlayacaksınız sizden neleri götürdüğünü. Ben sadece şu kadarını söyleyeyim.
Götüreceği şeylerin büyük çoğunluğu kötü. Yani sizden sıkıntı götürecek aslında. Bir sürü böyle irin, cerahat, işte hani kötü aklınıza ne geliyorsa yani. Bunları götürecek aslında. Güzel bir şey hani belki kurunun yanında yaş dayanabilecek diyeceğiniz bir şey olabilir ama ağırlıklı olarak bence kötü şeyleri götürecek burada, öyle görünüyor yani. Çünkü simsiyah bir yeri böyle kendi rüzgarıyla dönerek bembeyaza çevirecek gibi bir girdap olarak görünüyor. Kendini sokan bir akrep var. Evet, ama bu akrep sizsiniz. Yani kendi kazdığınız kuyuya düşebilirsiniz bir konuda. Kendi özelliğiniz, hani ne diyoruz ona? Keskin sirke küpüne zarar. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Yani kendinizde bulunan bir özellik nedeniyle kendi kendinize zarar verebilirsiniz ve bu iyi bir özellik de olabilir. Yani mesela hep iyi düşünmek ya da hep insanlara güvenmek, değil mi? Bu zaman zaman suistimal edildiğimiz olur, bize zarar verir. İyi bir özellik de olabilir yani burada. Değil mi? Zehirle panzehir aynı şeydir zaten, aynı bünyededir. Burada kendini sokan akrep kendine zarar veren bir yapıda olduğunuzu gösteriyor. Bu yönde güçlü bir mesaj var yani. Dikkat et, zehrini kendine akıtıyorsun. Dikkat et, gücünü kendine karşı kullanıyorsun. Dikkat et, silahını kendine saplıyorsun. Böyle bir mesajı var burada. Evet. Bakalım tabağınızda neler var. Elinizde bir raket var ama ortada top yok. Neyi atacaksınız? Elinize almışsınız bir raket. Top gelse de vursam. Ah elime bir fırsat geçse de şu hamleyi yapsam. Ah elime bir fırsat geçse de şu golü atsam, bana bir top gelse de. Yani böyle beklediğiniz bir şey var ama top yok. Yok öyle bir fırsat. Onu siz yaratacaksınız. Hakikaten elinde raketle bir insan ne kadar bekleyebilir top gelsin diye, değil mi? Bekler, bekler, bekler. Bakar ki gelmiyor. Demek ki yok bana bir top atan yani. Ben gideyim de bir top alayım der. İşte bu şekilde fazla beklediğiniz, süreyi fazla uzattığınız, çok uzun bir zaman atıl kaldığınız bir konu var. Hazırlanmışsınız yani, bekliyorsunuz ama bekle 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 artık gelmeyeceğini anlayıp harekete geçmeniz gerekiyor. Siz gidip alacaksınız o topu. O golü atmak istiyorsanız, o hamleyi yapmak istiyorsanız gidip bir top bulacaksınız ve ona vuracaksınız. Yani kimse size böyle bir fırsatı vermeyecek. Siz bulacaksınız o fırsatı. Bu neyse uzun zaman beklediğiniz artık yani eliniz kolunuz tutulmuş, yani raket tutarken o şekilde tutulmuşsunuz.
Artık anlatabiliyor muyum? Yani donma şeyi gösteriyorsunuz. Artık öyle donmuşsunuz, kireçlenmişsiniz. Dolayısıyla daha fazla bu donmaya maruz bırakmadan kendinizi harekete geçmeniz lazım. Bir sincap var. Çok güzel ve çok büyük bir sincap. Yani bir insandan büyük, bir attan, bir deveden büyük, olağan boyutlarının çok daha büyük üstünde çıkmış bir sincap var. Ve kovuğundan çıkıyor. Yani artık kovuğuna sığmayacak zaten. Bir şekilde artık sizi koruyan, sizi sarıp sarmalayan yapının içinde fazla büyüdüğünüz için ve artık ona ihtiyaç duymadığınız için onun dışına çıkacaksınız. Yani zırhınızı indiriyorsunuz. Bir sincapın ağaç kovuğundan çıktığı gibi siz de kendinizi saran ve sizi koruduğuna inandığınız, içinde saklandığınız, içinde beslendiğiniz, içinde büyüdüğünüz yapıdan, özellikten, duygudan, ne derseniz artık adına, hepiniz için farklıdır. Ayrılıyorsunuz. Ayrılıyorsunuz ve diyorsunuz ki artık benim ona ihtiyacım yok. Yani benim artık daha büyük bir şeyin içinde olmam lazım. Daha büyük bir şeye geçmem lazım. Böyle kabuğunuzdan ayrılıyorsunuz ve böyle hani o ürkekliği bırakma var burada aynı zamanda o kabuğunu bırakırken. Yani burada ben sincapın yüz ifadesini dahi görüyorum. Normalde ürkek bir yapıları vardır ya, çıkmaya korkarlar yani. Burada o ürkekliği bırakma artık, ne pahasına olursa olsun çıkma. Çünkü o kabuk artık sıkmaya başladığı noktada. Yani artık ondan ürküyorsun çünkü. Seni koruyan şey seni ürküten, seni sıkan bir yapı haline gelmiş. Böyle bir durum artık, o yüzden dışarıda korkacak bir şey olmadığını, asıl korkmanız gerekenin o içinde bulunduğunuz konfor alanı olduğunu, sizi evet bugüne kadar belki besledi, belki içinde bir müddet kaldınız ama artık bu müddetin haddi aştığını ve sizin onun içine sığamayacak kadar büyüdüğünüzü fark ettiğiniz ve bu yüzden o korkuyu aşarak artık onun dışına çıktığınız, ürkekliği bırakarak çıktığınız bir dönem olacak. Böyle bir şeyin eşiğindesiniz. Belki de çıktınız yani. Belki de çıktınız bile, kafayı çıkardınız. Gerisi gelecek. Evet, S harfi, S harfi baş harfi olan birisinden bir şey alacaksınız. Güzel bir şey alacaksınız. Başlangıçta çok güzel bir şey gibi görünmüyor ama çok ne kadar güzel olduğu sonradan ortaya çıkacak. Hani bazen bir hediye alır insan, ilk bakışta böyle çok hoşuna gitmez yani. Sağ ol falan dersin ama sonradan bir bakarsın bir daha yani aslında ne kadar güzelmiş. Hani ilk baktığımda bu kadar etkilenmemiştim ama dersiniz. Veya bu bir haber de olabilir bu şekilde.
İlk geldiğinde yani tamam ne olmuş, ben bu haberle ne yapabilirim ki? Yani çok da güzel bir haber değil ama sonra asıl idrak ettikten sonra hani ha, şimdi asıl jeton yeni düştü yani öyle desene bak şimdi hani hiç buradan bakmamıştım diyeceğiniz, böyle güzelliğini ilk etapta idrak edemeyeceğiniz ama sonradan ne kadar işe yarar, ne kadar güzel olduğunu fark edeceğiniz bir şey alacaksınız bu insandan, bir haber veya bir hediye. Evet, hanenizde bir kısmet var, bir kısmet gelecek, maddi kısmet ama size değil, bu ailenizden başka birine gelecek ama haneye geliyor. Yani bütün haneyi rahatlatacak bir şey nihayetinde. Falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.